Merhaba, Tayfur ben, iç mimarım.
Ben de Özveri. Ee, Ankara'dan geldik buraya. Ee, daha önce mağazacılık deneyimim oldu. Ee, şimdi çalışmıyorum ama e, kafamda yeni planlar var. Onları oluşturmaya çalışacağım.
Ankara'dan buraya e, radikal bir karar aslında bizim yaşımızdaki insanların Bodrum'a yerleşme serüveni hikayesi. E, birçok kişinin belki de hayali. E, ben öyle görmüyorum yani bu bir hayal değil. E, yapılabilitesi olan bir şey. Biz burada işimizi yapabilir miyiz? Mesleğimiz buraya uygun mu? Veya belki de Bodrum değil başka bir kıyı şeridine, Ege'de başka bir bölgeye uygun olabilir. Dolayısıyla e, bunları iyi analiz ederek geldiğiniz zaman bu bir hayal olarak görmüyorum ben. E, bizim için hayal değildi. Her zaman için bir realiteydi. Ve bununla alakalı bir hedef koymuştuk biz beraber.
Bir beş yıl sonra falan düşünüyorduk. Ama bir anda karar verdik.
Ankara'dan buraya gelme serüvenimizde tabii ki e, belirli dönemlerde zorluklar yaşayacağımızı biliyorduk. Bunlardan biri de kiracı olma süreciydi. Kendi evimize geçmek de Bodrum şartlarında tabii ki birazcık daha e, külfetli bir şey. Özellikle de yeni gelmiş, yeni bir düzen kuruyorken e, bu çok olası gözüken bir şey değildi. Ama burada e, pratik bir çözüm ürettik. Tabii burada benim mesleğimden kaynaklı olan avantajımızı da kullanmış olduk. Benim zaten bir altı yedi yıldır aklımda olan bir proje olan e, konteyner ev, tiny house e, fikri benim aklıma geldi. Ve Özveri ile bunu paylaştığımda e, onun da sıcak baktığını görünce böyle bir şeye kalkışalım istedik. Kalkışabilmek için e, yine bir takım şeyler gerekli. En basitinden bir arsamız olması lazımdı ki Bodrum şartlarında gerçekten yani zaten küçük bir yer. Arsa bulabilmek, e, satın alabilmek kolay şeyler değil. Zaten bir ev parasına neredeyse arsa satın alıyorsunuz. Dolayısıyla e, burada kiralama gibi bir çözüm olduğunu gördük. Birazcık araştırma yaptıktan sonra ve e, Bodrum'un güzel köyleri var gerçekten. Bu köylerin birinde e, yaklaşık altı dönüm mandalina bahçesi olan bir yerde e, uzun süreli bir kiralama çözümüyle biz bu arsa e, işini çözmüş olduk.
E bana izletiyordu ilk başlarda. Hani böyle tiny house şöyle olacak, böyle olacak, işte şöyle yapacağım. Hep kafamda şu düşünce vardı. Acaba çok mu küçük olur, sıkılır mıyım? İşte karavan gibi mi olacak? Çünkü yaz kış yaşayacağız biz burada.
Ondan sonra bana böyle çizmeye başladı, anlatmaya başladı. İşte mutfak şöyle olacak. Ondan sonra daha çok çekmecelerin olacak mutfakta. Bu evde yaşadığımız evden daha ferah olacak. İyi dedim, hadi yapalım. Bir yola girdik. Ondan sonra iyi ki de girmişiz diyorum. Yani şöyle söyleyeyim, hiç evden dışarı çıkmak bile istemiyorum. O kadar ferah ve geniş oldu. Yani misafir bile ağırladık diyebilirim yatılı.
Hoş, işin teknik detaylarını biz bunu konteynerden yapmadık, onu da söyleyeyim. E, kutu profilden kaynaklı e, bir imalatımız oldu benim kendi ustalarım tarafından. Bunu yapmadan önce de yani oturup deli gibi gerek YouTube'dan olsun gerek işte Netflix'ten olsun birçok yerden yani böyle bir yaklaşık iki ay boyunca her gün beş tane tiny house seyrediyorduk.
Devamlı onları izliyorduk.
Yani muhtemelen dünya üzerinde <laughs> seyretmediğimiz tiny house videosu kalmamış olabilir.
Nereden ne kapabiliriz? Evet.
Dolayısıyla e, dersimizde de iyi çalıştık o açıdan. Yani hem neler yapılabilir, ne olabilir. E, oradaki en iyi şeyleri, aynen oradaki en iyi şeyleri alarak e, kendimize uygun bir tasarım ortaya çıkartmaya çalıştık.
Ufak ufak da eklemeler yaptık zaten onlardan.
Kışın enerji kaybı olmaması açısından e, evin cephesini işte güneybatı cepheye konumlandırdık. E, onun dışında bunu güneybatıya konumlandırırken yazında sıcaklarda, Bodrum sıcağında e, doğal bir klima görevi görmesi açısından iki tane özellikle açılır penceremizi hakim rüzgar burada kuzey olduğu için kuzey rüzgarına göre konumlandırdık. Yani bunlar işte kişiye özel dememin sebebi zaten birazcık da bu yani. Hani hem kullanım açısından hem arazinin şekli, yeri, e, açısı ve hatta ve hatta manzara bile bu konularda tamamen birer etken oluyor.
Hı hı.
Bizim işte buraya koyduğumuz büyük camın burada olmasının bir sebebi var. Çünkü orada iki tane çok güzel fıstık camımız var ve tamamen bir tablo gibi bir görüntü oluşturuyor. Dolayısıyla onu görmek istediğimiz için e, tasarımları tamamen bunların ışığında yaptık. E, Özel malzemeler kullandık. Gerçi özel derken yani bilinmeyen malzemeler değil bunlar. Birçok tiny house videosunda görüyorsunuzdur. Tyvek diye bir malzeme var zaten. Bu içerideki nem dengesini de sağlıyor ki bu bizim için gerçekten en önemli e, donelerden biri oldu.
Evet.
Çünkü Bodrum'da ben hep şu örneği veriyorum. E, bir cips paketini açtığınızda bir saat içerisinde o böyle yumuşacık bir şey oluyor.
Hemen yumuşuyor. Çabuk bozuluyor oradaki.
E, bizim evde ise ben bunun testini yaptım.
Evet.
Yani dört gün boyunca bir krakeri açıkta bıraktım, bir cipsi açıkta bıraktım. dört gün sonra hala çıtır çıtır yiyebiliyorsunuz. Yani doğru malzemeyle e, doğru tasarlanmış, kişilerin az çok ne istediğini bilerek tasarlanmış bu tarz yapılar gerçekten müthiş çözüm oluyor. Şimdi tabii işin maliyetsel boyutları var. Ee, çok kişi de merak ediyordur. Ki zaten e, bizim de kendi aramızda konuşmalarda arkadaşlarımız gelip gittiğinde herkesin direkt ilk sorduğu soru tabii ki. Ne istediğinizde, kaç kişi olduğunuzda, hayatınızdaki zevklerinizle ve e, bazı detayların olup olmamasıyla alakalı olarak değişir. E, ne gibi? Bizim mesela en basit örnek dışarıyı zaten konteyner gibi gözükmesini istediğim için konteyner sacı, oluklu sacla kapladık biz dış cephemizi. Bu düşük maliyetli bir çözüm. Ama bunu e, tiny house örneklerinde görüyorsunuz. Ahşapla da kaplayabiliyorlar. Ama hani dış cephede kullanılan e, ısıya suya dayanıklı olan ahşapların fiyatları çok çok yüksek. Öyle bir şey istediğiniz zaman doğal olarak bu maliyetleri yükseltiyor. Ama hani genel kaba bir şekilde hani e, bir maliyet vermek gerekirse mesela tek kişi için söyleyeyim ben bunu. Kendine bir oda, ufak bir mutfak, banyosu ve oturma alanı olan bir tiny house yapmaya kalktığımızda e, aşağı yukarı elli altmış bin lira civarında bir rakamla bu gerçekleşebilir. Ama dolayısıyla biz biraz daha işte asma katı olan, o ferahlığı veren bir tasarım tercih ettik. elli binden başlar, altmış binden yüz elli iki yüz bin liraya kadar çıkabilir. Yani tabii ki çok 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 daha fazlasına çıkabilir. Çünkü bu tasarımın sonu yok. En spesifik örnek e, sky window dediğimiz tepe camımız, tepe penceremiz. E, bunu yapmamız bizim için ekstra belki bir on bin lira maliyet oldu. Baktığınız zaman on bin liradan çok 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 daha fazla bir etki yaratıyor.
Şimdi de evimizin mutfak bölümündeyiz. Aslında şöyle söyleyeyim, mutfak daha çok evimizin büyük alanını kaplıyor. Hemen mutfağımızın sonunda da e, arkada küçük bir banyomuz var. Ocağımız elektrikli ocak olarak kullandık. Yine yerden tasarruf etmek için. E, gene yine manzaraya karşı yaptık. Hani yemek yapmak daha keyifli, manzaraya karşı yapmak daha keyifli olsun. Hem de e, arkadaşlarımız, eş dost geldiği zaman onlarla sohbet edelim diye. Her evde olduğu gibi bizim de hani davlumbazımız, e, fırınımız, bulaşık makinamız, aynen.
Geniş bir evyemiz.
Tezgahımız da geniş. Hani rahatlıkla iş yapabiliyoruz. Özellikle masamız hani altı kişi hatta sekiz kişiyi bile ağırlayabiliriz. Ee, burada bile yemek yapabiliyoruz iki kişi rahatlıkla.
Evet, yani ada, hem ada mutfak olarak kullanabildiğimiz bir alan hem de misafirimiz geldiği zaman işte Özver'in dediği gibi altı kişi, hatta iki kafaya iki kişi daha koyduğumuz zaman sekiz kişiye kadar aynı anda yirmi dört metrekarede yemek yemek gerçekten, e, bir lüks diyorum ben yani.
Aynen öyle. sekiz kişi bile ağırlayabiliriz. Masamız da sabit değil, tekerlekli. Hani taşıyabiliriz.
Evet, gerektiği gibi ileri geri de oynatabiliyoruz. Onun da bir avantajı var.
Aynen öyle.
Tabii bu altmış santimlik masayı her tiny house'da göremiyoruz. Bunu göremememizin en büyük sebebi hani genelde konteyner ölçülerinde yaptıkları için, e, onlar iki kırk derinliğinde oluyor. Dolayısıyla iki kırka da böyle bir sistemi adapte etmek zor. Dolayısıyla o yüzden zaten biz yine kişiye özel çözümlerde bunu, e, üç metre olarak tasarladık ve buraya yaz kış yaşadığımız için sürekli kışın da burada yemek yiyeceğimiz için, e, bir altmış santimlik masa ekledik. seksen doksan metrekarelik bir evin mutfağından daha fazla bir mutfak hacmimiz var.
Daha İlk kaldığımız, hani kiraladığımız evden ziyade hani onunla karşılaştırırsak normal bir evdekinden daha fazla eşya giriyor çekmecelere. Çünkü derinliği o kadar fazla ki zaten ben de onu istemiştim Tayfur'dan. Ee, çok da kullanışlı ve rahat oldu benim için.
En önemlisi bizim yaptığımız en ufak noktayı bile değerlendirmiş olduk. Mümkün olduğunca oralarda işte ilk etapta daha uzak olan noktalarda ayakkabılık olarak değerlendirdik. Ondan sonra işte hani klasik her mutfakta artık kullanılan yağdanlık gibi bir bölüm koyduk. Ee, buzdolabımızı kombi tipi aldık. Biz çok zaten yiyeceğimiz kadarını alıp, tüketeceğimiz kadarını alıp o kadarını kullandığımız için bizim için ufak bir buzdolabı yeterli olacaktı. Ve şu an hiçbir eksikliğini de hissetmiyoruz ki. Bu arada ufak dediğimizde normal buzdolabı zaten yetmiş santim. Bu da altmış santimetre. on santimlik bir fark olduğu için aslında çok da fazla bizi etkilemedi aynen.
Çok etkilemedi bizi.
Bir gününü ayırarak temizlik yapıyorsan bizim burada temizliğimiz ikimiz, biz zaten birçok şeyi müşterek yapıyoruz.
Yarım saatte bitiyor.
Ee, hani böyle burada temizlik senin, yemek benim, kahvaltı senin, akşam yemeği benim gibi bir şey yok. Ben de bu arada yemek yapmayı çok seviyorum. Özveri zaten çok güzel yemek yapıyor. Dolayısıyla e, yemekte de temizlikte de müşterek davrandığımız için yarım saatte ikimiz bir giriyoruz. Yani temizlik mi yaptık yoksa bir şeyleri mi toparladık? Yani yirmi dört metrekare.
Daha çok zamanımız kalıyor.
Ha bu arada yirmi dört metrekare şöyle, onu da bir hani açıklamakta fayda var. Üst katta da iki tane asma katımız var. dokuz dokuz, on metre, yirmi metrekare civarında onlar geliyor. Bizim aslında evin iç kapalı hacminde kırk dört metrekarelik bir kullanım alanımız var.
Tezgahımızı boş bırakmamızın bir sebebi de camımızı hani rahatlıkla kullanabilmemiz. Bunu da yeni yaptırdık aslında.
Yani evet, burada daha önce başka bir pencere sistemimiz vardı.
Daha kullanışlı oldu bizim için. Evet.
Biz burada sürme bir sistem istiyorduk aslında. Yani kullandığımız e, süreçte sürme sistemin bize daha uygun olduğunu gördük. E, bunun sebepleri de var tabii. Yani mesela en basitinden iki tane kedimiz var. Sürekli bir dışarı çıkma, kaçma çabasındalar. E, kapıdan girip çıkarken ayağımızın altından vesaire böyle bir anda fırlama durumlarını yaşıyorduk. E, o yüzden hani buradaki dışarıyla olan bağlantımızda bir şeyleri alıp verme pozisyonunda e, Winsa'nın bu sürme sistemi gerçekten bize inanılmaz bir kolaylık sağladı.
Daha rahatlık oldu bizim açımızdan.
Çünkü inanılmaz fazla kullandığımız bir nokta. Sürekli yaz döneminde özellikle dışarıda yemek yediğimiz için e, sürekli bir alışveriş oluyor. Hem yemekleri oraya taşırken hem bulaşıkları buraya taşırken. Winsa'nın Kuzey Amerika mimarisinde çok kullanılan bu sürme sistemlerinin e, Türkiye'de de sadece Winsa'da olan bir modeli var. Onu tercih ettik. Bunu tercih etmemizin sebeplerinden en önemlisi e, gerçekten çok böyle neredeyse tek parmağınıza bile açılıp kapanabilen bir sistem olması. Özellikle Bodrum bölgesinde e, çok tercih edilen bir model zaten Lotus Eksenel. Hem kolay kullanımı olması açısından hem de e, yoğun yağışlarda su tahliyesinin güvenilir olması. İleriye de düşünerek baktığımızda e, yoğun yağmurlar geldiğinde de özellikle bu su tahliyesi yani bizim en azından kafamızı rahatlatıyor, içeriye bir su vesaire girmemesi açısından.
Tasarım açısından da gayet şık ve güzel olması eve ayrı bir hava kattı bence.
Evet, yani hem içeriye daha fazla ışık alması, bunun dolayısıyla da Tiny House'da daha ferah ve büyük bir etki yaratması, daha geniş bir alan gibi göstermesi gerçekten bizim için olumlu oldu.
Hı hı.
Burası da evimizin en uç noktasında olan banyomuz. Şöyle sürgülü kapı yaptık buraya da yer açısından e, işgal etmesin diye. Yeri, zemini petek olarak seçtik. Modasının geçeceğini zannetmiyorum. Hani uzun süre kullanılabilir. Böyle şirin hale getirdik. Bu şekilde kapattığımızda da seramik yine dışarı çıkıyor. Yine seramiklerimizi vitradan seçtik. Duşakabinimizi de konforlu bir şekilde yaptık. Hani çok yer kaplamaması için biraz daha akordeon kapı olarak dizayn ettirdik. Evimizin üst katına çıktık. Yani yatak odamıza geldik. Yatak odamızda şöyle sürgülü kapımız var, iki taraflı. Bunu yapmamızın sebebi karşıda bir odamız daha var. Misafir odamız. Hem de oturma odası olarak da geçiyor. Bir de şöyle perdemiz var. Yani karşıdakiyle tamamıyla ilişkimizi kesebiliyoruz. Karşı tarafta da var perdemiz. Gardırobumuzda Tayfur içi rahat kullanılacak şekilde çizdi. E, tamamıyla rahatlıkla sığdım diyebilirim. Ortada da şöyle sürgülü kapımızı açtığımızda benim yatağa oturarak rahatlıkla kullandığım makyaj masam var. Yine alandan tasarruf etmiş bulunmaktayız.
Tiny House'da e, bizim için en ferah alanı yaratan e, unsur buradaki bu geniş galeri boşluğumuz oldu. Bu geniş galeri boşluğunu da birbirine bağlayabilmemiz açısından e, karşıda bulunan, bulunan yatak odamızdan merdivenle çıktıktan sonra burada bu literatürde kedi yolu diye tabir ettiğimiz bir e, kedi yolu yaptık. Hem oturma odası olarak kullandığımız, yeri geldiğinde de buradaki bu Ikea'dan aldığımız e, metal döşek çift kişilik yatak olabiliyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bizim e, kendi kullandığımız yataktan daha büyük. Bizimki bir altmış, bu bir seksen gibi bir şey oluyor. E, çift kişilik yatak oluyor. Dolayısıyla gelen misafirimizi de çok rahat ağırlayabiliyoruz. Burada üst katta özellikle, yani üst katın genelinde daha bir sıcak hava katabilmek açısından zeminleri halı flex yapmak istedik. O e, zemindeki halıya dokunma hissiyatı, ben onu çok seviyorum yani. Bir de buradan tam bu noktadan aşağıya baktığımızda özellikle bu laminantımızda da biz bir ufak trik yaptık diyebilirim. Daha geniş, daha ferah göstermesi açısından verevine döşedik. Bu verevine döşememizin iki sebebi var. Birincisi hem geniş bir alan yaratmış oluyor bizim için, hem daha doğal bir malzemeymiş gibi gösteriyor laminantı. Daha bir sıcaklık katıyor. Onun dışında zaten orada kullandığımız heksagon vitranın seramikleriyle o verev birbirini tamamlamış oluyor. İkisinin iç içe girmesini sağlamış oluyor. Yani bir taşta e, orada bayağı bir çözüm üretmiş olduk. E, yine aynı şekilde yatak odamızda olduğu gibi tamamen hani misafirimiz geldiği zaman burada e, yatarken kendini rahat hissedebilmesi lazım neticede. Çünkü biz de gece kalkıp aşağı inebiliyoruz veya sabah biz erken kalkabiliriz. Misafirimiz burada uyuyor olabilir. Dolayısıyla buraya da yine gizli bir ray sistemin içinde gizli bir perde e, adapte ettik. Bu perdeyi tamamen çektiğimiz zaman Burası başlı başına bir oda olmuş oluyor. Açtığımızda da hem oturup özellikle kışın, yani yazın zaten çok fazla evin içindense dışarıda vakit geçirmeyi seviyoruz ama e, özellikle kışın, özellikle bu e, tepe camında yağmur yağdığı zaman burada oturmak inanılmaz bir keyif oluyor. Yine zaten bu e, pencereler de çok güzel bir görüntü sağladığı için burada işte gerek kitap okumak, gerek yine tabletten bir şeyler açıp dizi vesaire film seyretmek gerçekten çok keyifli oluyor. Burası evimizin verandası. Veranda Tiny House'da gerçekten çok önemli noktalardan biri. Yani aslında Tiny House'da veranda bizim için yaşam alanının bir parçası. Yani bizim evimiz aslında yirmi dört metrekare değil, dışarıdaki yirmi metrekarelik alanla beraber kırk dört metrekare gibi kullanabildiğimiz keyifli bir alana dönüşüyor. Dolayısıyla burası da bizim için çok önemliydi. Hem kullanım açısından hem de tasarım açısından önemli bir nokta olduğu için burada özellikle e, zamansız tasarımlardan biri olan terazzoyu kullanmak istedik ve terazzoda da gerçekten hani Türkiye'de bunu uygulayabilmek için pek fazla seçenek yok. Vitra'nın e, Cement Mix diye bir serisi var, betondan esinlenerek yaptıkları. Veranda dış mekan olduğu için yağmurda vesairede etkilenmesini minimuma indirgememiz için e, Vitra'nın hem yapıştırıcısı hem de derzini Vitrafix Flex olarak kullandık. E, bu da hem uzun vadede bizim için dayanıklılığı çok fazla olacak. Çünkü biz burayı e, uzun süre kullanmayı düşündüğümüz için e, bence güzel bir çözüm oldu. Veranda gibi dış mekanda da kullanılabiliyor oluşu bizim tam bir çözümümüz oldu diyebilirim bu konuda. Yani gerçekten burada e, penceremizi de sürgülü yaptıktan sonra e, alışverişimiz de çok rahat oldu içerisiyle. Dolayısıyla e, yemekleri vesaireyi ağırlıkta burada yiyoruz zaten. Özellikle hava müsait olduğu sürece ki yılın sekiz ayı gerçekten hava çok müsait oluyor bunun için. Ayrıyetten bir şeyler içmek için burada e, ayrı bir oturma alanımız var. Orada da çok güzel vakit geçirebiliyoruz.
Çok güzel bitkilerimiz var. Hani tek tek spesifik olarak hepsini size açıklamayacağım ama yani genel olarak çok bence dengeli bir peyzajımız olduğunu düşünüyorum. Ee, bunun dışında zaten bahçenin e, kendi içinde meyve ağaçları, mandalina ve e, burası tamamen bir mandalina bahçesi aslında. Limon, onun dışında da birçok işte zeytin ağacımız olsun, nar ağacımız olsun, e, çağla, dut, çok fazla ağacımız var. Çok keyifli o açıdan. E, arkadaşlarımız geldiği zaman park yeri sıkıntısı da yaşamıyoruz. Yani buraya dört beş tane araba alacak kadar bir alanımız da var. Arabadan ziyade motosiklet kullanıyorum. Ekolojik anlamda da çok az benzin tüketimi olan düşük bir motor. O yüzden kullanıyorum. Yavaş yavaş gün batıyor. Bir günün daha sonuna geliyoruz. Birazdan arkadaşlarımız gelecek. Yine keyifli bir sohbet, muhabbet, yemekler. Orada arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz. Sizleri ağırladık. Çok mutluyuz. Bence çok keyifli bir gündü.
Aynen öyle.
Yani gerçekten keyif aldık. Bu arada hani videolarda muhtemelen ara ara göreceksiniz ama iki kedimiz, bir tane de e, bu arkadaşımız var. Oliva, kendisi dişi.
Bunu da sahiplendik yeni.
E, onu da yeni sahiplendik buraya geldiğimizde. E, barınaktan aldık. Bunu da özellikle altını çizmek istiyoruz. Kendisi çok güzel bir hayvan. Çok seviyoruz. Ee, teşekkür ediyoruz bize konuk olduğunuz için diyelim. Biz sizi çünkü misafirimiz olarak görüyoruz açıkçası. Şu an bizleri seyrediyorsunuz. Ee, hayatımıza dahil oldunuz ve emin olun bu hayat aslında çok zor, çok uzak bir hayat değil. Yani şu an aynen ve şu an gerçekten böyle neredeyse ikinci el araba fiyatlarına yapılabilecek hayaller bunlar.
Sadece karar vermek.
Sadece eşimin de söylediği gibi, Özver'in de söylediği gibi karar verip eee, ve bu karar, kararlarınız doğrultusunda doğru ilerleyebilmek gerçekten çok önemli. Hani burada atladığımız bir şeyler illaki vardır ama hani en önemlisi burada dediğim gibi benim bir şeyleri yaparken hakkını vererek yapmak çok önemli. Bunun yanında da işte doğaya saygılı olmak, ekolojik olabilmek. Ee, burada biz hani şansımıza elektrikle alakalı e, hattımız vardı, onu kullanıyoruz ama yakın zamanda güneş enerjisine de geçmeyi düşünüyoruz. Ee, o yüzden hani hep bir böyle doğayla iç içe olmak, tam anlamıyla iç içe olabilmek bizim için çok önemli. Ee, şu anda da öyle hissediyoruz biz. Burada sincaplarımız var, kaplumbağalarımız geliyor gidiyor, ördekler geliyor gidiyor, bilmediğimiz, görmediğimiz, bizim olmayan çok keyifli bir yaşam. Ee, inşallah bunu böyle hayal eden, böyle yaşamak isteyen, gerçekten hakkını vererek yapmak isteyen herkes bu hayali yaşayabilir.
İnşallah bir an önce de hayata geçirirler bizim gibi.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.